Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Şu gördüğünüz üzere yeni sezon gelmiş arkadaşlar. Hırsız sezonu. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Like atarsanız sevinirim. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Ve gördüğünüz üzere biliyorsunuz arkadaşlar yeni etkinlik geldi. Şöyle melekler etkinliği bitti arkadaşlar. Yeni karakter gelecek mi bilmiyorum. Şöyle bir bakalım. Aa, arkadaşlar, bu ne? Hemen oynayalım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Herhangi bir tane karakteri seçiyoruz. Bunu oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar ben bunları yaparken siz de aşağıdan like atıp kanalıma abone olup yorum yaparsanız ve bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere bu maçı kazanacağız dostum. Bu benim challenge'ım, hadi bakalım. Edgar buraya doğru geliyor. Edgar buraya geliyor. Edgar geliyor. Hayır. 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 Aa, ölmedim arkadaşlar. Sizin desteğiniz sayenizde ölmedim arkadaşlar. Ay bir tane bile bir değmez insana. Bam. Ne? Nasıl ölmedin lan sen? Arkadaşlar görüyor musunuz? Koş! Mükemmel oynadım. Uuu, çok iyi be. Arkadaşlar koşmam lazım. Hayır, işte bu. Birinci sayı benden. Oh yes! Kazanmışız arkadaşlar. Yes. Bakalım. Bu kostüm kanala abone olanlar için gelsin bro. <laughs> Şöyle başlayalım maçımıza. Evet arkadaşlar, böyle görüntülere başladık maçımıza. Yine aynı karakter Spike, Spike, Spike. Spike Baba Piro is coming. Bugün Spike oynayacağım. He he. Ah, değmedi hiçbiri. Ben buraya pusarım abicim. Kaze! Yakınlaşma sakın. Arkadaşlar Kaze geliyor. Sık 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 sık. E işte bu. Arkadaşlar ben çok iyi oynuyorum ya. Woohoo! Birinci sayı benden. Ben bu oyunda proyum abicim. Bu kadar basit ya. Bu kadar basit be.
Wow. Gelme, gelme, gelme. Ya sen nasıl bir oyuncusun? Bir karşı takımdakilere bak, bir de bizim takımdakine bakın arkadaşlar ya. Supercell. Ee. Vur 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 vur. Kaze. Vur. Abi nasıl ölmüyor? Şu karakteri oyundan gönderin. Hayır, götürmesinler. Hiper şarj basacağım arkadaşlar ama. Ya al işte ya. Ee, bunlar yüzünden hepsi. Bastım arkadaşlar. Allahu Ekber. Wow, bu maçı da aldık. Mükemmel. Excuse. Wow. İşte budur. Kazandık. Oo arkadaşlar, bir yandan görevlerimizi yapıyoruz, bir yandan oynarız. Arkadaşlar neydi? Kanalıma abone olun ve yorumları yazın, bana görev verin arkadaşlar. Ben Brawl Stars görev yapacağım. Evet arkadaşlar, bana görev verin arkadaşlar. Bu kadar basit. Yoruma bir şey yazıyorsunuz, ben onu yapıyorum. Bu kadar basit ve aşağıdaki kırmızı butona tıkla tıkla tıklayın. Aa, bu karakteri seçmişim. Arkadaşlar fark etmedim. Ama bu karakter değil papa. Bu karakter değil be. Gel gel bana gel bana gel. Carl is my name. <laughs> Carl'ı koruyun. Beni koruyun. Aa, avantajlıyım. Koş. Hayır. Ah be. Arkadaşlar keşke o karakterden devam etseydim. Fark etmeden seçmişim. Dalgın işte, dalgın baba. Şöyle basalım şunlara. Bas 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 bas. Arkadaşlar bakın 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 ne yapıyorum. Hemen götürmeliyim. Koş. Ve arkadaşlar ben nasıl bir baba piroyum be. Wow. Şöyle. Wow. Baba piroluyum ben ya. Arkadaşlar kanala abone oluyorsunuz. Bana güç veriyorsunuz bunun sayesinde.
Baba Piro geri döndü. Ah kaç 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 kaç. Ah be. Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten al. Wow! Kanala abone olanlara gelsin. Abone olmayanlar da gelsin. Abone olanlar da gelsin. Canınız sağ olsun. Ha, koruyorum seni, koruyorum koruyorum. Hehehe. Mekanın sahibi geri geldi. Bu kadar basit. Dislike atma. Dislike atma sakın. Bir daha dislike görmeyeyim. Oh. Ve şu an siz şu alttan kanala abone oluyorsunuz ve ben bunu açıyorum. Abone oldunuz değil mi? Bakalım. Abone olduysanız efsanevi çıkacak. Olmadıysanız çıkmayacak. Aa, niye hala abone olmuyorsunuz? Görüyorum sizi. Neyse. Canınız sağ olsun be. Arkadaşlar Brainrot videolar çekmemi istiyorsanız da yazabilirsiniz yani. Seve seve çekerim. Tun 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 sahur. Aa, adamın ismine bak. Tun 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 sahur gel bakayım. Arkadaşlar anomali bilenler de yoruma yazsın bakalım. Kaç tane anomali, kaç tane anomali biliyorsunuz, sayımızı bilelim. Of, mükemmel fake. Luka. Hayır hayır. Ya sen nasıl bir oyuncusun be? Edgar pus sana. Çok kötüsün Edgar. He. Botsunuz abicim ya. Ha, bedava ulti, bedava ulti. Bedava ulti. Arkadaşlar bedava ulti. Al sen. Koruyacağım seni. Hey, mekanın sahibi geri geldi. Oh yeah. Ata atabiliriz, atabiliriz. Şu ultiyi de doldursam basacağım. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Abone olanlar adamdır. Şunu şöyle koyalım. Oo, sakın. Hayır hayır hayır. Oo, mükemmel. Huhu.
Onu ben oradan uzaklaştırayım. Hiper şarj! Anam alimin gel ya. Koşun. Arkadaşlar. Hadi. Bu maç bizde. Wow. Bu kadar hızlı maç kazanmamız normal mi abi be? Aa, yüz elli X P veriyormuş ki. Hadi abone olun. Hadi bakalım. Ah be. Abi bir abone olun da efsanevi çıksın be. Şöyle arkadaşlar. Az önceki kızın seçtiği karakteri seçeceğim. Şöyle Max. Max adamdır be. Arkadaşlar bakalım. Max'le kazanabilecek miyiz? Max'i sevenler like atsın. Agi aga. Max'i sevenler like atsın. Aha Leon. Leon'u sevenler abone olsun. Bakın dediklerim yapın ha. Şöyle. Tut. Geliyorlar. Hadi hadi hadi. Vur. <laughs> Max'e bak ya. Arkadaşlar baksanıza ya. Mekanın sahibi. Ben bunlardan bir ölçü doldursam var ya. Oo, mükemmel kaçış be. Koş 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 koş. Hadi hadi atsana. Atsana. Ha bendeymiş. Bendeymiş arkadaşlar. Aha geldi şehit yine ya. Bas ulti. Koş babacığım. Ah be. Neyin? Yapma neyin yapma. Alırız be bu maçı ya. Arkadaşlar. Hadi sen onu alırsın be. Hadi be. Adamsın sen. Hehe. Double time. Bakın bu emoji. Hop hop. Sen gel bakayım. Ah pusu kurmuşlar arkadaşlar. Hiç sevmem ya. Oy mükemmel vuruş. Bam. Mekanın sahibi gel. Şöyle bak bu beleşe konmaya çalışıyor. Gel bakayım sen buraya.
Yes! İşte budur. Yeah. Hadi bakalım neler var neler yok. Bu hepsine bakacağız. Evet arkadaşlar, bu, bugünkü videomuz bu kadardı. Lütfen kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.